Musa gibi, Ammar gibi, zalimlere bir dağ gibi, Yusuf
Talebinde bulunmuştuk. O zaman ilçe başkanıydı.
Murat Bey.
Evet, bu sefer Seyhan Belediye Başkanı adayı oldu. Bu sefer inşallah hem dua istiyoruz, bunun yanında bir de desteklerinizi istiyoruz.
Öyle.
Her evden bir oy kampanyası başlattık. Diyoruz şu genç kardeşimize her evden bir oy çıksın inşallah.
Çıkacak.
Sizden de bekliyoruz.
Evet.
Sözü mü söz? E Allah'ına kurban.
Ellerinden öpüyorum.
Allah razı olsun.
Bizim, bizim sizin gibi insanlara ihtiyacımız var.
Allah razı olsun. Sağ olun. Taze bir kana ihtiyaç var. Değişim her zaman iyidir inşallah. Üstadım afiyet olsun.
Görüşmek üzere.
Hakkınızı helal edin.
Sağ olun.
Dayıcım Allah'a emanet olun.
Bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler içelim.
Allah Allah razı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Bir şeyler içelim.
Sağ olun. Teşekkür.
Peki, peki başım üstüne.
Biz çayınızı ve yemeğinizi içmiş ve yemiş olarak kabul ediyoruz.
Başım üstüne. Hadi hürmetler.
Hürmetlerimi sunuyorum. Allah razı olsun. Sağ olun.
Hadi
Allah'a emanet olun. Üzerimize belalar ve musibetler yağmur taneleri gibi yağardı. O yüzden siz değerli büyüklerimizin dua ve desteğini bekliyoruz inşallah.
Evet. İnşallah. İnşallah.
Bir isteğiniz var mı teyzeciğim?
Canınızın sağlığı.
Ellerinizden öpüyorum inşallah.
Sağ ol.
Allah razı olsun. Dua eder, dua beklerim.
Sağ ol.
geliyor hey. Umut yükledik bulutlara, geliyor hey. Dalgalanan sancağa, aydınlanan şafağa, and içerek kitaba gençler meydanda.